Daha neler olacak neler. Daha dur bakalım. Bunlar iyi günler.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan daha birkaç ay önce linç girişimine uğrayan Meral Akşener'i bu sözlerle tehdit etmişti. Erdoğan'ın sözlü saldırılardan sonra muhaliflere yönelik fiili saldırıları da teşvik etmesi büyük bir tehlikeyi de beraberinde getirdi.
Muhalif kim ulan? Muhalif yok. Siz katilsiniz.
Muhaliflere yönelik katliam çağrıları ard arda gelmeye başladı.
Sizin de kadınlarınız, çocuklarınız öyle ağlayacaklar. Cana can, kana kan, dişe diş.
Savcıların, hakimlerin ve polisin dokunamadığı AKP'li isimler açıktan katliam çağrıları yapmaya başladı.
CHP'liler için bunları asmak şart dedi.
CHP'lileri asmalı diyen AKP Belediye Başkan Yardımcısı da var, cezaevindeki muhalifleri zehirleyelim diyen sözde akademisyen de.
Biz bunları itler nasıl eskiden böyle köpekleri zehirler öldürür. Aynen onun gibi zehirleyip öldüreceğiz.
Fare zehirine acırım. Hemen, şimdi katledilmelidirler.
Farklı düşüncelere tahammülsüzlüğüyle bilinen Erdoğan'ın kullandığı nefret dili ülkedeki iç barışı tehdit etmeye başladı.
Ve gelin hanıma memleketim Rize'de görüldüğü gibi gayet güzel bir ders veriliyor.
Erdoğan, İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'e Rize'de yapılan saldırıyı böyle sahiplenmişti mecliste. Muhalefetin ve muhalif isimlerin açıkça hedef gösterilmesi AKP'li fanatikleri de linç için cesaretlendirdi. Öyle ki kendi istikballeri için tehdit gördükleri herkesi açıktan katletme planları yapmaya başladılar. Bunun son örneği Clubhouse'da açılan sohbet odasında yaşandı.
Bunları yok etmemiz lazım yani.
Cezaevinde bir tane kahraman aşçının bir şişe zehrine bakar yemeklerine koyacak.
Sosyal medyada öne çıkan AKP'li trollerin toplandığı sohbet odasında biri bunları itlaf etmemiz gerekir, nasıl itleri eskide zehirlerdik öyle yapmamız lazım ifadelerini kullandı.
İtler nasıl eskiden böyle köpekleri zehirler öldürür. Aynen onun gibi zehirleyip öldüreceğiz.
Programa katılan bir AKP'li zehirleme işini kahraman bir aşçı yapar diye yol gösterirken diğer bir AKP'li de ucuz zehir kullanarak maliyetleri de azaltmak lazım şeklinde konuştuğu duyuluyor.
Emek veriyoruz.
Kahraman aşçı yapsa yemin ediyorum ailesine ben bakarım.
Ya bunlara böyle çok pahalı olmayan da bir zehir bulmak lazım bence.
Tabii o kadar masraf etmemek lazım.
Yani maliyetten de kazanmak lazım.
Açıktan katliam çağrısı yapan 3 kişiden birinin Marmara Üniversitesi'ne AKP kontenjanından akademisyen olarak sokulan Furkan Bölükbaşı olduğu ortaya çıktı. Sosyal medya hesaplarından sık sık nefret paylaşımları yapan Bölükbaşı, 2021 başında Atatürk'e hakaretten aldığı hapis cezasını şeref madalyam diye paylaşmıştı. Sohbet odasını açan kişinin de sık sık Cumhurbaşkanı Erdoğan'la çekilmiş fotoğraflarını paylaşan AKP'li Mustafa Aydın olduğu ortaya çıktı. Twitter hesabından suçu üstlenen AKP'li Aydın, katliam planlarını haberleştiren Cumhuriyet Gazetesi'ne hedef aldı.
İhanet etmediler.
Buradan da evet şey yapılabilir.
Konuşan üçüncü kişinin kim olduğu henüz bilinmiyor. Protesto için yan yana gelen iki öğrenciyi bile gözaltına alan polis katliam çağrısı yapanlar karşısında sessiz. Yapılan bu katliam planlarına soruşturma açacak savcı da çıkmadı şu ana kadar. Dinleyenlerin kanını donduran bu konuşmayı yapanlar birkaç müptezel veya psikopat diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Zira AKP'nin kara propaganda üslerinden biri olan Pelikan grubunun kurucularından Hilal Kaplan ve gazeteci Emre Erciş'ten katliam planlarına destek geldi. AKP'nin en gözde troliçesi olarak bilinen Kaplan, kahverengi tulum bile giydirilemedi, acırsan acınacak hale gelirsin şeklinde yaptığı paylaşımla konuşulanlara destek verdi. Emre Erciş ise az demişler, kursunlar dar ağacını, geçirsinler boyunlarına ilmiği, tek tek sehpalarına tekme atıp acırsam namussuzum paylaşımı yaptı. Atatürk'e yaptığı ağır hakaretlerle bilinen AKP'li Fatih Tezcan da AKP'lilere kutuplaşmayı artırma çağrısı yaparak muhalif isimlere bedel ödeteceğiz, çocuklarınız ve kadınlarınızı ağlatacağız tehdidinde bulundu.
Son nefesimizi vereceğimiz güne kadar sizinle kutuplaşmayan soysuz şerefsizdir. Allah'ın izni inayetiyle gerçek bedeli ödeyeceğiniz günler gelecek. Kana can, kana kan, dişe diş.
Peki Erdoğan'ı sosyal medyadan eleştirdiği için gözaltına alınan binlerce insanın olduğu bir ülkede nasıl oluyor da açıktan katliam çağrıları yapılabiliyor? Bu sorunun cevabı at sahibine göre kişner atasözünde gizli. Erdoğan'ın nefret söylemlerinden cesaret alan, katliam yanlısı bu potansiyel katiller suç işleseler de korunacaklarını biliyorlar. Bunun onlarca örneği var.
15 Temmuz kursağımızda kaldı. Yani vallahi yani yapamadık istediklerimizi. Bizim aile şöyle bir 50 kişiyi götürür yani. Onu <laughs> söyleyeyim yani. Yani biz çok donanımlıyız bu konuda. <laughs> Maddi ve manevi olarak. Bizim hala sitede böyle var 3-5 yani <laughs> benim listem hazır.
Canlı yayında fişleme listeleri hazırladık, ailece 50 kişiyi öldürürüz diyen Sevda Noyan gibi isimlerin ceza almaması, muhaliflere yönelik cinayet ve katliam isteyen AKP'lilere cesaret veriyor. Nefret söylemi demişken MHP lideri Devlet Bahçeli'nin eski basın danışmanı Metin Özkan'ın çağrısını da unutmamak lazım.
İzmir'deki Alevi vatandaşlarımızın evinin kapısına çarpı işareti koyan o ahlaksız namussuzlar keşke gözünü açık tutsa da FETÖ'cülerin üstüne çarpı koysaydı da biz onları çabucak bulabilsek.
İnsanların kapısına çarpı işareti koymak barbarca ve insanlık dışı bir eylem. Ve Alevilere değil cemaat üyelerinin kapısına koyun, katletmesi kolay olsun çağrısında bulunan bu zihniyet, AKP'nin iktidarı için biçilmiş kaftan. İleride siyasi menfaatleri gereği başka bir grubun ya da partinin kapısına çarpı işareti koyun çağrısında bulunmayacağının hiçbir garantisi yok. Erdoğan, kendi iktidarına tehdit olarak gördüğü kişilere ve gruplara ajan, vatan haini ya da terörist gibi ağır ithamlarda bulunmaktan çekinmiyor.
Ankara Büyükşehir Belediye'mizin inşa ettiği bir bulvarı hizmete açtık. Kimlere rağmen? O solculara rağmen. O ateistlere rağmen. Bunlar ateist. Bunlar terörist. Bu söylediğiniz kişi bir teröristtir. Ve öyle bir terörist ki bunlar ateist, bunlar Zerdüşt. Siz öğrenci misiniz? Siz talebe misiniz? Yoksa siz terörist misiniz?
18 milyona yakın seçmene terörist diyen bir cumhurbaşkanı.
Erdoğan'ın kendi tehditlerinin yetersiz kaldığı durumlardaysa ülkenin en büyük mafyaları devreye giriyor. Erdoğan'ı mafya üyelerini ve uyuşturucu kaçakçılarını afla salıp düşünce suçlularını hapse atmakla eleştiren Kılıçdaroğlu'na suç örgütü lideri Alaaddin Çakıcı ağır tehditlerde bulunmuştu. Çakıcı, Cumhur İttifakı'nı eleştiren CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nu kazığa oturtmakla tehdit etmişti.
Ya şu Türkiye'nin geldiği hale bakın Allah aşkına.
Çakıcı, Erdoğan ve Bahçeli'nin uzlaşması sonucu özel afla hapisten çıkarılmıştı.
Her zaman herkesi dışlayan bir cumhurbaşkanımız var.
Erdoğan, muhalifleri sindirmek için bir dönemde diğer mafya lideri Sedat Peker'i kullanmıştı. Bugünlerde Erdoğan'la arası açık olduğu için demokrat rolüne bürünen Peker, barış bildirisine imza atan akademisyenleri AKP mitinginde oluk oluk kanlarını akıtmakla tehdit etmişti. Aynı Peker, AKP'nin isteği üzerine Hürriyet gazetesini bastırdığını videolarında itiraf etmişti.
Adeta dünyanın şah damarları kesilmişçesine oluk oluk hepsinin kanlarını akıtacağız.
Erdoğan'ın kendisi gibi düşünmeyenlere tehditleri burada saymakla bitmez. Ancak eskiden muhalifleri tehdit etmekle yetinen Erdoğan'ın işi bir adım daha ileriye götürdüğü anlaşılıyor. Artık fanatikleri ve bazı gazetecileri açıktan muhalif kesimlere karşı katliam çağrıları yapmaya başlaması ve AKP'nin bunlara ses çıkarmaması bunun bir göstergesi.